Arkadaşlar. Benimle birlikte Star hediyesi açacağız. Hiç şey yapmadan, uzatmadan açalım. Ay, çok heyecanlanıyorum, neler çıkacak. Hızlıca hızlıca. Süper Ender bir şey çıkmadı. Böyle bas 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 bas. Bas bas bas. Gizemli. Hayır. 3 tane, 4 tane gizemli bastım. Ya bu ne ya? Chester açacağız. Bu ben şey açmıştım. Ay, Chester'ı açıyorum. Ben yeni karakteri açtım şu an. Destansı. Yavaş yavaş gittim. Destansı gizemli değil mi? Kredi geliyor, bu ne ya? Destansı altın ver. Süper Ender. Bu video kesin uzun olur. Ben bilirim. Video uzun olur. Aa, 100 tane açıldı. Bu çok iyi bir şey ama daha efsane gelmedi ki. Hala Ender'den gidiyoruz. Oha ya. Şansımıza bakar mısın? 100 tane de Ender gelirse yani 10 gün boyunca video atmayacağım. Destansı hiçbir şey. Güç puanı. Sevmiyorum güç puanını ya. Mega kutu daha iyiydi. Mega kutu açarken zaten kendi süper güçleri geliyordu. Otomatikmen. Şu an 2 dakikada ne kadar açtık? Destansı. Rozet veriyor destansı. Gizemli, gizemli. Bir şey çıktı, bir şey çıktı. Kostüm çıktı. Destansı. Bak karakter. Oha, ne oluyor? Süper Ender. Lan ne oluyor? Ne oldu lan az önce?
Hızlıca hızlıca. Destansı. Bir şey yok. Destansı. <gasps> Efsanevi, yes. Efsanevi çıkarttık. Hadi hadi hadi, inşallah karakter çıkar inşallah. Basıyorum. Bir şey çıktı. Kostüm. Ya. Sakura Spike'leri zaten bende var Spike. Kostümü de var. Ya efsanevi çıkarttık. Başka efsanevi gelmez diye düşünüyorum. Şimdi şöyle. Süper Ender çıkmadı bir şey. Destansı. Güç puanı verdi ya. Gizemli'den de 200 güç puanı veriyor. Bir de Ender'den efsane bir karakter geliyor. Bilmiyorum. Çok güzel olurdu. Keşke şöyle yapsalar. <clears throat> Ender açtığımızda son Ender geldiğinde, yani son dokunuşta Ender geldiğinde Ender karakter çıksa. Efsane de efsane bir karakter. Destansı da destansı karakter. Öyle bir şey olsa çok iyi olurdu. Mega kutu hiç istemez. Süper Ender. Süper Ender mi? Süper Ender ya. Ne destansısı? Şey çıkmıyor. F, F, F. 200 efsanevi. Basıyorum tahtadan. Hadi karakter. Allah'ım, hep kostüm geliyor. Hep kostüm geliyor. Ya kostüm istemiyorum ya. Lütfen kostüm verme. Destansı. Çok merak ettim. Destansıdan hiçbir şey beklemiyorum.
Ana ne çıktı? Lütfen ya. Efsanevi yaz. Zaten hep veriyorsun 79'luk şey. Yani yükselt biraz efsanevi sonuçta. Destansı. Ah, karakter. Destansı da karakter çıkması %20. Gizemli de %50. Efsanevi de bilmiyorum işte. %100 olabilir. Kostüm. Ya yeter. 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 Neden gizemli? İnşallah karakter çıkar. Güç puanı verdim. Biliyorum biliyorum. Yeter yeter. Efsanevi ver. Efsanevi 4 kere bastım ya. Biraz Ali de açmış. <laughs> Bir şey çıkmayacak. Aa. 5 tane efsane verseydi daha güzeldi. 100 tane niye açıyorsun? Ya da 10 tane efsane verseydi daha iyi. Ya hayır. Niye efsane gelmiyor ya? Buna üzülüyorum işte. Lütfen karakter ver. Güç puanı verme. Kredi istemiyorum ya. Gidelim gidelim. Kaç tane gizemli çıktı? Kaç tane gizemli çıktı? Gözünü seveyim, kaç tane gizemli çıktı? Ya video çok uzun sürecek değil mi ya? 9 dakika oldu ya. Aa, bitti. Oha. Oha, bu kadar mıymış? İyiymiş. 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 Bu kadarmış. Ya hiçbir şey vermedi biliyor musunuz? Gerçekten hiçbir şey vermedi. Gerçekten. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Bu ne?
Aa, ne oluyor ya? Ne kodu, ne kodu? Şimdi bir el atalım. Sonra çıkalım. Bayağı bir kostüm geldi. Bakın. Colette hiper şarjı aldım. Spike! Hiper şarj alalım mı? Hiper şarj alıyorum. Spike'a. Spike'a hiper şarj. Hadi hadi bakayım. Hiper şarjımızı aldık. Hayırlı olsun. Hiper şarj. Bakın maksimum seviye. Maksimum seviye. İki tane 79'luk çıktı. İşte böyle ama şey de var. Bu da 79'luk. Spike. Spike'a da aldım. Aksesuar falan almadım. Aksesuarı alırım ya. Bir ara. Şöyle bir şey aldım. Video bitmeyecek. Bir el atalım Spike'la. Şey seçelim ya. Tek hesaplaşma seçelim. Bir el atalım, sonra da bitirelim videomuzu. Videomuz. Bakın görüyorsunuz, hiper şarj şurada. Aa, al bayrak var. Oo, oha oha. Bu kadar götürmemesi gerek bunu. Ağla bana ne? Ay, ay, özür dilerim, ağlama sen. Olamaz, olamaz. Kalamaz. Kalamaz. Tıt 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 tıt. Çabuk kral. Colt geliyor, Colt. Colt geliyor, Colt. Özür dilerim. Özür. Oğlum maksimum seviyesin. Şunu eyvallah verirsin. Oh ya. Bir maç daha, bir maç daha. Evet başladık. Search, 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 search. Spike güzeldi ama Spike şey ya. Bilmiyorum. Çok canı var. Çok çok az canı var. Bilmiyorum. Aa, sıkıştıran. 2v1 geliyorlar. 2v1. What the fuck, 2v1. Sinirlenmeden öldürdüm. İlk killimiz bir tane kill aldık. Birisi yok mu ya? Ateş edeyim ben. Yokmuş.
Şuraları açalım. Lazım olur. Gel gel, ne oldu korkak? Gel. Ay, ulti boşa gitti ya, görüyor musun? Ulan ben bir kişi gördüm mü? Biliyordum biliyordum biliyordum. Ya hiper şarj kullanamadım, bir dakika ya, kullanacağım o hiper. Spike'da ben hiç iyi değilim ki ya. Leon falan bana neyim onlarda. Evet, hesaplaşmaya geldik. Hiper şarj. Öldürdüm bak, hiper şarj öldürdüm, gördünüz. Hiper şarj benim. Eğlenceliydi. Like atalım. Görüşürüz arkadaşlar. Şunu da açalım gidelim. Bunları. Hiçbir şey gelmeyecek. Açalım gidelim. Ha, iyi, hadi görüşürüz. Belki bugün de story atarım, bilmiyorum. Yani görüşürüz. Eğer bu videoya 10 like gelirse devamını çekeceğim Brawl Stars'ta. Hadi bay bay, görüşürüz. Hadi hadi.